Sen biraz daha git. Bu noktada bir duralım. Duralım. Heh. Bu yolun sonu yok olarak farz et. Buradan arabanın yönünü değiştireceksin. Nasıl değiştiririz?
Tamam. İlk önce sola doğru kırıyorum. Tam sol yapıyorum. Vitesimi bir alıyorum.
Boşalıp.
Ondan sonra sola doğru.
Debriyajını hafif gevşettin.
Debriyajı hafif gevşettim.
Gidebildiğin kadar
Gidebildiğim kadar sola doğru gidiyorum.
gidiyorsun. Ve duruyorsun.
Sonra duruyorum.
Hı.
Sonra Evet.
Debriyajını tam bas. Evet.
Sonra tam sağ.
Hı. Çok güzel. Önce bunu yapman sana unutturmaz.
Evet. Sonra geriye alıyorum.
Alalım.
Aldım.
Direkt direksiyon sınavında artık şey var, biliyor musun?
Ne?
Bu U dönüşü var ya. İşte bunun için.
Ne var?
U dönüşü çıktı ya. Debriyajını gevşet tatlım. Bunu tekrardan bir kontrol edelim. Heh, debriyajını gevşet. Biraz eğimli burası.
Hı.
Hafif gaz verebilirsin. Bak, bu tarafa doğru bakacaksın.
Evet. Bakıyorum. Arkaya doğru kontrol ediyorum ve duruyorum.
Bakıyorsun ve duruyorsun. Debriyajına tam basamı. Heh.
Sonra tam sağ yapıp tam sol yapıp vitesimi bir alıyorum.
Sol yapıp vitesini de arabanın yönünü manevralarla değiştirmiş oluyoruz.
Evet.
Debriyajını gevşet.
Evet. Sonra da düzeltiyorum.
Süpersin. Ve ben bunu paylaşıyorum.